Merhaba arkadaşlar. Kasım ayı kampanyalarımızın tanıtım videosuyla sizlerle beraberiz. Udemy'de bulunan herhangi bir kursumu Kasım ayının sonuna kadar web sitem murat yücedağ nokta com'daki şu bağlantı linkleri üzerinden alım yapan arkadaşlara istediğiniz üç kursu hediye ediyoruz. Buradaki linklerde iki kurs haricinde bütün kursların fiyatı yetmiş T L. iki tane kursum çok satan kategorisinde olduğu için Udemy bunları biraz daha değerli görüp fiyatını seksen T L olarak belirledi. Burada da seksen T L'lik kursları alan arkadaşlara ise üç yerine dört kurs hediye ediyoruz. Böylece beş kurs seksen T L'ye ya da yetmiş T L'lik kurslarda dört kurs yetmiş T L'ye gelmiş oluyor. Şöyle hızlı bir şekilde tanıtayım. Öncelikle yetmiş T L'lik kurslarım C Sharp ile yirmi beş derste yirmi beş uygulamalı proje kursu. Bu kursu mesela web sitem işte murat yücedağ nokta com'daki bağlantıya tıklayıp, e, bu sayfayı açtığınız zaman şurada Kasım iki bin yirmi iki kupon kodu uygulandı ifadesini görüyor olacaksınız. Burada, e, kursu bu link üzerinden satın aldıktan sonra Udemy'den bana mesaj attığınız zaman istediğiniz üç kursu size hediye ediyor olacağız. İki tane kursumda da yetmiş dokuz doksan dokuz, e, uygulaması var. Burada da bu kursu Kasım iki bin yirmi iki kupon kodu ile satın alanlara bana ait istediğiniz dört kursu hediye ediyoruz. Toplamda beş kurs seksen T L'ye gelmiş oluyor. Hemen şöyle kısaca kurslarımı tanıtayım. Uygulama geliştirmek C Sharp Öğrenim kursu otuz iki bin beş yüz altmış beş öğrencisi, dört nokta yedi geri dönüş puanı ve yirmi iki saatlik müfredatı var. C Sharp ile DevExpress'te S Q L tabanlı ticari otomasyon geliştirin kursu. Az önceki kursun devamı niteliğinde bir proje kursu. sekiz bin öğrenciye ulaşmak üzere dört nokta sekiz, dört nokta sekiz geri dönüş puanımız var. E, toplamda ne kadarlık uzunluğumuz? on yedi buçuk saatlik uzunluğumuz ve yüz kırk sekiz ders içeriğimiz var. Bu da yirmi beş proje kursu. Şimdi C Sharp ile O O P temelleri kursu. Bu kursun ismi değişecek. Ee, aslında sadece C Sharp değil, A S P nokta net Core ile beraber Object Oriented anlatıldı. Bu kursun içeriği tamamen değiştirildi ve komple güncelledim ben bu kursu. Bakın son tarihte Ekim iki bin yirmi iki yazıyor. Bütünüyle, e, kursun içeriği yenilendi. Yeni hali toplamda, e, yüz altmış dört derse ve on dokuz saatlik müfredata ulaştı Object Oriented kursu. A S P nokta net Bootstrap ile S Q L tabanlı web projeleri geliştirin kursu. Biri A D O nokta net'te, e, diğeri Entity Framework'te olmak üzere iki ayrı proje geliştirdiğimiz üç bin iki yüz altmış üç öğrencinin kayıt olduğu dört nokta altı geri dönüş puanına sahip kursum. M V C beş ile sıfırdan adım adım web projesi geliştirme kursu. Bu kursta mesela komple güncellenmesi devam eden kursum. Normalde içerisinde iki tane, e, küçükten orta ölçeğe proje vardı. Şimdi orta ölçekten İleri ölçeğe bir içerik, e, bir proje hazırlıyorum ve kursun bonus eklemeleri devam ediyor. Mesela en altta şöyle bonus eklemeleri, bakın finalden sonra yeni bir e, proje eklendi. İlk dört bölümü eklendi. Hala ders çekimleri ve bölüm eklemeleri sürüyor. E, ne zaman biter? Yıl sonuna kadar e, kursun üçüncü projesi de tamamlanmış olur. Kursun en profesyonel ve en kapsamlı projesi olacak. A S P nokta net ile C V sitesi ve film dizi yorum sitesi projeleri e, içerisinde bir A D O nokta net, bir Entity Framework ile iki ayrı proje barındıran bin altı yüz on iki öğrencinin kayıt olduğu dört nokta yedi geri dönüş puanına sahip dokuz buçuk saatlik müfredatım. M V C beş ile sıfırdan admin panelli dinamik C V sitesi kursu. Bu benim Udemy'de hala en sevdiğim kursum. Başına oturduğunuz zaman maksimum iki günde kolaylıkla tamamlayabileceğiniz bir kurs. bin altı yüze yakın öğrencisi, dört nokta sekiz geri dönüş puanı var. yedi buçuk saatlik içerik ve seksen derslik müfredata sahip. Sorgularla adım adım S Q L kursu yedi bine yakın öğrencisi var. dört nokta altı geri dönüş puanımız, on saatlik müfredat ve yüz on bir derslik içerik. M V C beş ile üç panelli kütüphane yönetim sistemi. Bu kursum Udemy'deki M V C'de hazırlamış olduğum ilk gerçekten proje tabanlı kurstu. Epey sevildi öğrenciler tarafından. dört nokta sekiz geri dönüş puanı, iki bin beş yüz elli öğrencisi, yirmi buçuk saatlik içeriği, yüz seksen yedi derslik müfredatımız var. C Sharp ile DevExpress'te teknik servis ve ürün takip sistemi kursu üç bin yüz doksan dört öğrencisi, dört nokta sekiz geri dönüş puanı ve yirmi saate yakın içeriği mevcut. A S P nokta net M V C beş ile online ticari otomasyon kursu. M V C'de tek katmanlı çalıştığım bir proje ama M V C'nin olabildiğince farklı başlıklarını öğrencilerime sunduğum ve bu sunuşun da bana puan olarak geri döndüğü dört nokta sekiz geri dönüş puanına sahip dört bin iki yüz civarında öğrencisi olan yirmi yedi saatlik müfredat ve iki yüz yetmiş üç derslik içeriğe sahip kursum. C Sharp ile DevExpress ve M V C beş ile otel rezervasyon sistemi. bin üç yüz seksen yedi öğrenci kayıtlı, dört nokta altı geri dönüş puanı var. E, tanıtım videosuna bakabilirsiniz. Gerçekten çok böyle tatlı bir, e, içerik oldu. Bir otelin tam bir rezervasyon sistemi haline dönüştürüldü. İşin web ayağı da var. Hem, e, DevExpress'le geliştirilmiş bir form projesi hem de web tarafında M V C ile geliştirilmiş bir web ayağı mevcut. Toplamda yirmi dört bölüm, yirmi dört buçuk saat ve iki yüz on iki derslik müfredat.
Kurumsal Mimaride M V C beş ile Blog Projesi kursu dokuz yüz yirmi bir öğrenci kayıtlı, dört nokta yedi geri dönüş puanı var. iki yüz elli ders ve yirmi dört saate yakın bir içeriğimiz var. Bonus derslere eklenmeye devam ediliyor. Yıl sonuna kadar biraz daha eklemeler yapılıp otuz saate kadar çıkarılacak. Normalde kursun finali yapıldı. Şimdi biraz böyle işin süslemelerine geçtik. A S P nokta net Core beş sıfır ile adım adım web geliştirme bin altı yüze yakın öğrencimiz var. dört nokta sekiz geri dönüş puanımız mevcut. Bu kursun da bonus eklemeleri devam ediyor. E, toplamda şu anda iki yüz kırk dört ders ve otuz saate yakın bir içeriğimiz var. Bu kurs toplamda üç yüz elli ders ve kırk küsür saat şeklinde ilerliyor olacak. E, hala eklemelerini sürdürüyorum. Normalde bu kursun da finali yapıldı. Sadece refactoringler, iyileştirmeler ve yeni konu başlıkları kursta yapılan projenin haricinde proje müfredatın içerisine dahil ediliyor. Yeni başlayanlar için C Sharp ve S Q L yüz bir eğitimi hiçbir programlama dili hakkında bilgisi olmayan kişilere hitap eden bir, e, kurs. Burada Kasım iki bin yirmi iki kupon kodu gelmemiş. Mesela hemen kupon kodu uygulamak için, e, kupon kodu uygulamak için bizim burada kupon kodu linkimiz yok. Ha, şurada kuponu uygula geldim. Kasım iki bin yirmi iki yazdım. Uygulaya bastım. Bakın gördünüz mü? Kasım iki bin yirmi iki uygulayınca fiyat altmış dokuz doksan dokuza düştü. Şu anda yüz bir dersimiz ve on saatlik içeriğimiz dört nokta beş geri dönüş puanımız var. Ve son olarak ücretsiz kursun bir yazılımcının yol haritası bize, e, sosyal medyada gelen en çok sorulan soruları yanıtladığımız yaklaşık bir buçuk saatlik müfredatı ve kırk bine yakın öğrencisiyle dört nokta sekiz geri dönüş puanına ulaşmış oldukça sevilen bir kurs, bir yazılımcının yol haritası. Bu şekilde bir de kitaplarım var. Kitaplarıma da buradan ulaşabilirsiniz. Anlaşmalı bayimizden yapılan alımlarda, e, Udemy kursu hediye etmeye devam ediyoruz. Kitaplarım linkinden ulaşabilirsiniz. E, Udemy kurslarım için alım yaptıktan sonra Udemy'den mesaj atmanız yeterli. Derslerde görüşmek dileğiyle.